Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta sade Survival oynuyoruz.
Ha.
İlk defa mı duyuyorsunuz sade Survival diye bir şey?
Yani modsuz survival.
Evet, öyle diyelim. Az kılalım biraz.
Ben hangi ağaç kıracağımı artık bilmiyorum.
Odun, odunum var. İki tane odun. Yeter mi?
Yok yetmez. Pasta yapacağız. Her şeyi yapacağız. En az bulacağız daha.
Biz o elması biz, biz o elması beşinci bölümde buluruz.
Ha? Kaç bölüm var ki?
İşte oyunu bitireceğiz.
otuz bin milyon mu?
Oho, daha indirmem. Buralarda koyuyor mu ne? Aa bak köpek. Köpek bulursanız ne yapalım? Ne yapmalısınız? Bir bulsanız. Bulsanız. Bulunuz sonra da kaçın. Kıltanın. Kaç tane köpek var? Ben bir tane köpek sandım.
Kaç tane?
İki tane. Aa, bırakın besme.
Öldürsene.
Sen kaldı. Nereden kalacaklar?
Niye vurdun?
Tamam, kalmıyorlar. Bıraktılar peşimi. Ha! Yar kalbim kurtuldu. Gel, bulacağım sana.
Hani kılıç var.
Hadi öldürün beni. Hızlı doğma, hızlı doğmaz tıkını koy. Hani hemen doyuyor. Bana birazcık çubuk ver.
Yok yok ben vermem. Sen yap, crafting var.
Tamam, crafting kullanacağım. Tamam. Hadi.
Ne yapayım?
Ev yaptığımız bölüm gibi beni hep çıkartmasın. Tamam, yap şundan.
Şimdi şunda sonra video çekek mi?
Şundan da yap.
O, o evden villa.
Aa, ondan mı diyor?
Ha, yapak mı?
Tamam, çekeriz.
Çünkü kaç gündür video gelmedi. Bugün de iki video çekek.
Tamam. Şimdi kılıç yaptım. Bu kılıçla ne yapacağız?
Ben odun kıracağım.
Ben niye tas kazma yaptım? Bunlarla kılıç.
Ondan kırarsan aşağıda birazcık görürsün.
Öyle mi?
Ha?
Bak sıkmazsa.
Hı.
Tamam, bakayım.
Çıkacak mı? Oraya bir gün.
Bu devam ediyor.
Ha, çünkü ben bir gün gelmiştim oraya. Girmişim.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ama kömür çıktı, alsana.
Aldım ki bir tane. Bu ne? Tamam. Kumul için tahta kazma.
Birazcık sağa git.
Neyi?
Birazcık sağa git, görürsün. Belki çıkar.
Ok sıkmaz sıkmaz.
Aa, merhaba.
Ne var?
Kimin var mı?
Kimin mi? Ben nereden bulayım? Gecelerde görürsün. Gemiyi iskelet öldürürsün bulursun.
Aldım. Sen kaldırabileceğim.
Bir tane balta.
Hı. Tamam. Ne oluyor? Şimdi yukarı çıkacağız. Nasıl çıkacağız?
Ben nereden bileyim?
Muhammed'den yardım alacağız. Memo, Mehmet.
Ne yapacaksın?
Sen kalıyorum.
O zaman sen ne yapıyorsun?
Ben nereden bileyim?
Oyun mu oynuyorsun?
Ya neydi adı? Şey bulmalıyız.
Ne bulmalıyız?
Ne bulmalıyız? Koyun. Bu neye sen bakıyor? Takıldınız mı siz böyle? Tamam. Üç tane köpek birisini vursam oldum. Hmm, şundan da şöyle yap. Taş kazma yaptım.
Ben niye yere diyor?
Ben niye taş kazma yaptım?
Ne yapacağım o zaman?
Palta yapacağım.
Ben de pasta var.
O, onlar sen normal taş vermiyor. Ona göre. Boşuna kızma.
Biliyorum.
Nereye ev kuracağız?
Ben nereden bileyim?
Sen ev işini odun kur.
Tamam.
Yani işte iyi survival olur mu? Kurdum blok geri koyuldu. Acaba kim koydu?
Nasıl oldu hocam? Kızdım Burak yeni, yeni koyuldu.
Çünkü ben koydum.
O zaman niye söylüyorsun?
Ben nereden bileyim kim koydu?
O zaman sen koymuşsun. O zaman niye söylüyorsun?
Tamam tamam. Muhammed iyice delirdi. Tamam kır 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 kır.
Ölme.
Yok yok ben. Sen de taş toplayayım mı?
Sen topla. Sen fırın yap. Kömür de bul, demir de bul, her şeyi bul.
Ben de kömür var. Sen de biraz madene gir.
İşte. Yok ben odun kasıyorum ev için.
Tamam. Ben sana tahta pal. Yok ne, ne tahtası? Taş. Tamam.
Tamam.
Odun. Tamam. Geliyorum. Arkadaşlar biraz kasıyor on beş F P S. Falan filan oluyor. Bir tane taş parça.
Nerede ağaç? O kadar kastım ki. O kadar kastım ki artık ağaç ne de artık bilmiyorum konuşmayı ben arkadaşlar.
Al bunu. Al bunu.
Gel. Biraz tamam.
Tamam mı? Kılıç yapayım kendime. Yaptım. Hmm, tamam. Şimdi fırın mı yapacağız? Ben iniyorum madene yine. Ben de maden ocağımı yaptım.
Tamam.
Demir olsaydı daha iyi. Altın yoksa demir daha iyiydi.
E, bulamıyorum ki maden yok.
Kazsana birazcık altta. Sen çubuk yok mu?
Yok. Sende var mı?
Meşale yapsaydım bari.
Sende var mı?
Çubuk mu?
Hı. Ya bu aslında hepsi, hepsini mi kırdı?
Al sana.
Ne? Tamam. Bir tane odunum var. Onu da çubuk yapayım. Senden aldım.
Neyi?
Al ağaçı. Tamam. Meşale yap. Tamam. Sekiz tane meşale yeter. Değil mi?
Ha.
Arkadaşlar hiçbir tane mod yok. Çok kötü.
Çünkü, çünkü normal Minecraft.
Evet.
Şimdi bak sen, sen bir şey diyeyim mi?
Onu da yaptım. Ne?
Ben neydi adı?
Uf, al bunu.
Şimdi ikinci video çekeceğiz ya.
Ha.
Aa, villa, villada ya.
Ha.
Survival oynayak.
Ne yapıyorsun?
Ne dersin?
Hileli Survivor mı?
İnşallah var. Ha?
Hileli Survivor mı?
Yo. Normal Minecraft.
Arkadaşlar hileli Survivor ne olduğunu soracaksanız
Yani mutlu.
Hileli Survival diyorum.
Ben nereden bileyim?
Fırın sende mi?
Ha?
Fırın sende mi?
Bana niye söylüyorsun?
Sende mi?
Dur bakayım. Yok.
Çünkü fırın yapacağım elime gelmedi. Niye?
Ben ben ağaçlarla odun yapayım mı?
Yap. Yap bakayım neyi yapacaksan. Çok karanlık oldu. Geliyorum ya artık doğmasın. Gece olmadan şey bulmalıyız. Anladım. Deme.
Ha.
Sen söylesen ben unutmadım. Koyun koyun. Koyun bulmalıyız.
Ve
Bu ne? Tamam.
gülle ne yapacağız?
Yatak yapacağız.
Yatak.
Ben de bir tane var. Tamam. Eşyalarımızı buraya koyuyorum. Tüm odunlarını bana ver bakayım.
Buyur.
Biraz ben uzaklaşacağım.
Al.
Sen burada kal.
Dur daha vereceğim odunları.
Biliyor musun?
Ha.
Maşallah ne kadar toplamışsın.
Daha var.
Tamam. otuz dokuz tane. otuz dokuz değil. Bu kırk mı eder? Bu kırktan daha fazla.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Maden alacağım. Odunla.
Ben nereye gideyim bari?
Sen ağaç kırmaya devam et. Maden mi buldum?
Musi, sen bir şey diyeyim mi?
Bir de şimdiden elmas çıkıyormuş.
Sana bir şey, sana bir şey diyeyim mi?
Demir bile sıkmadı ne elmas.
Sana bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Ama hile sayılır mı? Bir daha üç tane ne neydi? Neydi adı? Demir alak mı?
Hile sayılır, biz normal survival.
Üç tane.
Ya boş ver, survival oynuyoruz diyor. Maden bulamadım. Bir tane boşluk buldum, onda maden sandım. Elma, elma, elmas çıksın dedim. Demir bile sıkmadı. Birkaç tane bakır çıktı, onları da boş ver. Maden, mineshaft, her şey. Bu ne? Maden mi? O demir mi? Demir buldum.
Demir mi? Kaç tane?
Dört tane galiba.
Dört mu?
Ha.
Tamam.
Ama alamayacağım, alacağım. İna, inanmam.
Ne?
Aksolot'un çıktığı yeri buldum. Aksolot çıkarma. Aksolot çıkarsa al, alır. Tamam.
Tamam. İlk sana odunları verdim.
Oh! Ne?
İlk sana odunları verdim.
Taş kazıp giderdim. Zaten o da. Neden? Kesin aksolot var orada. Yardımına ihtiyacım var.
Ben ama.
Ha.
Dur bir geleyim mi?
Gelebilir misin ki?
Gelebilir misin? Ölmedim.
Hasar yemedim.
Neredesin?
Uf. Bir buçuk canım kaldı. Hasar yemedim bile. Hasar yemedim bile. Fırını da getiriyorum da. Elteceğiz. Artık evimiz bura.
Maden mi?
He.
Gece oluyor zaten.
Hadi gel hızlı hızlı. Gel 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 gel. Uf, kesin oldu, aksol çıkması imkansız.
Ben T P'lesem sana.
Tepeliyim mi?
Ha T P'le.
Tepeliyim mi? Tepelemem ki. Hile olur o.
O zaman nerede, nasıl ben geleyim?
İsmimden, ismimden bir tane bile aksolot mu olmaz. Diğer suya bakayım, belki orada çıkar.
İsmin nerede ki?
Ne?
İsmi nerede ki?
Onu da mı koyamıyorum?
Ha?
Tamam. Belki burada aksolot çıkar.
Dur galiba görüyorum.
Ne olur çıksın. Demek Tamam.
Demir.
Aksolot mu o?
Neredesin?
Ben böyle bir şey buldum da. Bil. Ha bu sen devam et.
Yok bir şey devam edeceğim. Senin evin ya orası. Ben de geleceğim.
Ha. Ya tamam, yarın gelirsin.
Abi ya T P'le.
Cahil olur. Crafting table'da şeyleri al sonunda.
Ya neyse ne hilesi?
Crafting table.
Aldım.
Crafting table'dan emin ol.
Evet. Bakayım. Tahtanım var ve almışım.
Bir kez T veriyorum.
Tamam.
Sen T B bilmiyorum. O zaman ben kral tacı taktım.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Bak şimdi yanlışlıkla beni T B'lersin. Kral tacı taktır bana. Fakat sağ
Ne yaptım lan? Üç tane nokta vardı.
Aksolot bulamadım. Çok üzgünüm.
Tamam.
Aksolot yok. Söyle. Abi biz burada sıkıştık. Odunun var mı?
Benim ne var? Sende.
Ne?
Bak T P L.
Nasıl?
Ha?
Tamam oldum tebelememe. Diyorsun kan. Kurtar beni. Kaybettik orayı. Bakım oldu. Ne haber?
Dursana.
Neredesin? O neydi? Neredesin? Neredesin?
Ne ne hemen öldür. Hemen öldürmeliyim.
İskelet mi?
Yok.
Ne?
Zombi kaskla elbise.
Full mu?
Yok.
Bu zombisi yok ki. Oha. Bu ne? Bebeğini kafasına bindirmiş. Baksana.
Lan dur bir.
İnanmam. Bak bebeğini oldu. Herkes daha hoşça kalın. Yanına devam edelim. Çok sıkıldım. Hadi. Hoşçakalın.
Roblox araba.
Yap. Hadi hoşça kalın.